Neden yürüyorsun Tarık Egeciğim?
İşte. Kapım ya. Açılmayan kapı yapmış ya.
Öyle mi? <laughs> Gidebilirsin. Beni beklemene gerek yok. Yavaş Tarık Ege. İnmesine izin ver annem.
Bin kardeş bu tarafa.
Ben bineyim mi?
Hayır bin anne. Ben arayabileceğim mi?
Hadi bakalım seni kaldırabilecek miyim? Ne oldu? Daha binmedin. Ne oldu? Binin de döndüreyim hadi.
Kardeşimin buraya bindiğini görmedim.
Yavaş düşeceksin.
Bugün
Tarık Egeciğim, önce sol ayağını atsaydın daha kolay binecektin.
Ben böyle seviyorum.
Ne bunun adı? Ne? Atlı karınca değil mi?
Anne o kadar fazla değil.
Bu fazla değil ki. Daha yeni başladık.
Ama çok hızlı yaptık.
Bak kardeşin hiç korkmuyor.
O kadar hızlı yapma. De hatun de. Şapya uyuyor. Şapya uyuyor. Şapya uyuyor. De oğlum de. De oğlum de. De oğlum de. Şapya uyuyor.
Bence salıncağa binebilirsiniz. Gelin.
Ben koyunlu yanlara bineceğim.
Ben de salıncağa bineceğim.
Neyse gelip beni sayabilir mi?
Kimse seni sayayamaz. Ben kendim sayyanıyorum şu an. <laughs> Feridun sen kendini sallayabilirsin bir tanem.
Sayamıyorum.
Ama sallayabilirsin.
Sayamıyorum. Bak şöyle yap. Böyle ayak.
Böyle yap, böyle yap, sonra bu yap.
Bak Tarık abi nasıl sallanıyor. Ben yapayım mı? Bekle de ben yapayım, dur.
Şu an zincirlerden tutmama gerek yok çünkü yavaş.
Sıkı tutun, durmadan inme, tamam mı?
Tamam.
Kesinlikle durmadan inme. Sen de Tarık Ege, durmadan inmek yok. Öyle güvenli değil çünkü.
Kaydım. Keşke bu ya da bu rüzgar olsa.
O hızlıca büyük yaya uçamazsın.
Ben çünkü taktik kullanıyorum bak. Ben de taktik kullanıyorum.
Ne taktiki kullanıyorsunuz?
Ya taktiğimi çarpsana.
Park bomboş. Okul saati de değil. Neden acaba?
Anne kimya konuşuyor?
Canlı yayın yapıyoruz ya. Durmadan inmeyin, düşersiniz, düştün. Durmadan inmeyin. Nereye gidiyorsun?
Anne canlı yayında öyle bir ses mi var?
Nasıl bir ses? Yok anneciğim, şuradaki çocuk ağlıyor elimizde.
Hadi gel bakayım. Gel bak. Anne bak. Anne bak. Ben yüksek kayacağım. Ben kayacağım. Ben sudan korkmam. Hadi kay bebeğim. Ya anne çok yavaş. Beni sayyasın.
Kaydırakta oynayabilirsin.
Anne bak. Buradan korkmadım.
Korkmadın mı?
Anne sayyasana beni birazcık.
Beğendik camiyi.
Anne beni birazcık sayyasana.
Kardeşin sayyasın.
Kardeş beni sayya. Beni sayya. Tamam.
Salla ama arkasında durma, tamam mı? Düşme.
Kız geldi.
Yavaş, hayır. Yavaş yavaş. Yavaş.
Biraz hızlı. Daha hızlı. Çok hızlı. Bu ne ya? Anne bu ayda ya. Bu salıncaktan bile yavaş sayıyor.
Sen de yani Tarık Egeciğim hizmetçi mi arıyorsun? Ne yapıyorsun anlamadım. Az ye de bir uşak tut.
Yavaş geliyor. Şey ne yapıyorsun? Ya! Ay ay ay. Sana ben maviden kayayım mı? Anne bak. Maviden kaymasın. Ben yüzden kaydım. Bak ben sarıdan kaydım. Öbür sarıdan kaydım. Yüzden kaydım. Bak. Hayır. Kaydım. Bu bizim bardağımız. Bardakımız.
O sizin bardakınız mı?
Bardakımız.
Hii, düştün mü? Düştün mü? Dikkat et.
Gördün mü? Bu kadar ben korkmadım. Ama ben Anne! Baba niye suyu aç ya? Suyu. Hadi su. Ben çıkabilirim. Bak izle beni. İzle. Baksana ya.
Ha bu içeride.
Bekle onlar çıksın ablacığım. Baba, baba, var ya Oy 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 oy. Oy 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 oy. Ya kardeş ne yaptın? Kaydı. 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 Bu da. Oy. Oy. Ben de var burada. Oy oy. Önce ben. Önce ben kayacağım. Hadi. Önce ben. Hadi sana gibi. Önce kız kal. Ben de kardeş. Kaymadım. Önce kız kal. İyi. Önce kız kal.
Tek tek kavga etmeden. Tarık Egeciğim kay. Tarık Ege öyle oyun olmaz anneciğim. Diğerleri seni bekliyor bak arkadaşlar.
Çıkamıyorum ya niye?
Ne?
Niye çıkamıyorum?
Çünkü tersinden çıkıyorsun.
Tersinden çıkmayı seviyorum ben.
Ama diğer insanların kaymasını engelliyorsun.
Hadi oyun. Gel, gel ablam. Hayır hayır, ardımdan geliyor hemen. Gel bakayım. Çabuk çıkmayayım.
Ama Tarık Ege ya.
Hızlı çıkmayayım yoksa geliyorlar. Hadi bakayım.
Hadi bakayım.
Kardeş ya! Kayma oradan be! Kayma diyor.
Tarık Ege. Tarık Ege.
Kayma diyor.
Tarık Ege. Ne oldu anneciğim? Sana mı kızdı?
Kayma dedi bana.
Sana kayma mı dedi? Kayacaksın, orası kaydırak. Tarık Ege, ters olanı sen yapıyorsun. Oraya getirme beni.
Bana ne?
Geleyim mi? Bak diğer arkadaşların kayamıyor senin yüzünden.
Dur sanayım. Sonunda başardım. Anne.
Hı.
Peşinden çıkmayı sonunda başardım.
Ama doğru bir davranış değil ki anne.
Yok ki.
Nerede?
İki tane kişi var, bir tanesi bebek, bir tanesi yetişkin.
Allah Allah.
Bir tanesi de çocuk.
Sen çok biliyorsun.
Anne sen de varsın, 5 kişi.
İyi, sayı saymayı da öğrenmişsin. Şu saçlarına bir bakayım gel de.
Ya anne, keltosun diye mi bak?
Hayır, ben keltoş demiyorum. Gel bir bakayım.
Aha bak.
Çok güzel olmuşsun bak.
Anne ama
Nasıl istiyorsan öyle kay canım. Ben de sallanayım biraz.
Ben aynı şey yapacağım.
Neredesin? Göremiyorum seni.
Bundan beğenmez.
Göremiyorum seni. Hakikaten göremiyorum yey desin. Ama gölgen belli oluyor ki.
Nerede gelemedim?
Gördüm.
Ben nasıl geldim bu yere?
Ben görürüm.
Ben de mi yapayım? Ben nasıl yapayım ablam? Sen de yapacaksın. Gel sen tut. Hadi tut.
Çok güçlüymüş.
Anne bu uzun. Baksana abla çok güçlü diyor. Gördün mü? Teşekkür ederim de. Sıkıntı ederim.
Ay yerim ben seni.
Kendim yapabiliyorum. Anne.
Efendim.
Bu say uzun kaydı var ya.
Evet.
Bunun tesinden çıktım hem bir kere. Anne. Anne. Bir kere dedim değil mi? Bir kere de çıktım.
Aferin sana. Efendim. Efendim bir tanem. Ay çok yaşa. Ay çok yaşa. Çok yaşa. Hı. Hı. Güneşten bakamıyorsun ki, böyle gel. Sen oraya nasıl çıkacaksın? Sen beceremezsin.
Anne sen çıkar.
Ben çıkarabilirim de ben video çekiyorum. Nasıl becereyim anne?
Anne böyle kafam böyle gideyim o zaman.
Çarparsın bir yere, kafan kırılır Tarık Egeciğim. Öyle gidilmez. Ve ağlarsan ben de seni kaldırmam.
Niye?
Sen ağlarsan bir tane de ben vururum.
Sen de bana
Övmeyek.
O zaman vurma sen.
Oo, ablası da neler yapıyormuş.
Ablam böyle yapıyor.
Ya ablan öyle yapıyor.
Bir de ablam böyle tutuyor ve de böyle böyle tutuyor ve de aka da böyle.
Öyle mi? Sen neyde oturuyorsun? Sen adın ne? Evde oturuyorsun. <laughs> Adın ne senin?
Zehra.
Zehra. Çok tatlısın. Kaç yaşındasın Zehra?
3 yaşındayım ben. 3 yaşındayım.
3 var mısın kız sen?
Evet.
İyi maşallah.
Anne ben zaten 7 yaşındayım.
<laughs> Kesin 7 yaşındasındır.
Ben artık 7 yaşındayım. 3 yaşındasın. 7 yaşındayım mı diyor?
Evet, bilmiyor.
Anne bak.
O da 3 yaşında.
7 yaşındayım.
7'sin evet anneciğim. Ama Tarık Ege düşeceksin annem.
İzleyenler söyle bunu.
Sen söyleyebilirsin. Seni izliyor çünkü izleyenler.
Arkadaşlar siz de bunu yaptıysanız like atıp abone olun.
<laughs> Tarık Egeciğim, şimdi bu parkta kimin olmasını isterdin?
Birincisi Cihangir.
Başka?
İkincisi Efe. Üçüncüsü Meya, bu kadar.
Ben de bir kişi diyeceksin zannetmiştim. Eylül Nisa'yı diyeceksin zannetmiştim. Eylül'ü diyeceksin zannetmiştim.
Eylül artık geçti. Onu zaman yerde özlüyorsun.
Allah Allah. Hadi hoşça kal de kapatayım.
Hoşça kal. Bay bay. Abone olun kanalımıza.
Teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Sen de söyle kapatayım hadi. Görüşürüz. Hoşça kal de.
Havaya gidiş yap. Havaya gidiş yapayım.
Havaya gidiş.
Havaya oldu mu?
Çok hava yoğdu.
Tamam seni sayayım.
Yok yok.